salakça araba kullanan insanlar her gün yaşadığımız Ba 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 Bunlar kazalar ya you stupid. <laughs> stupid motherfucker <laughs> You stupid Abi neden yorum yapmıyorsun? Ceyda bir havalıp gelsene. Oha. <laughs> Dayın içeride gitmiyor <laughs> bakın. Ha bir de vitesi geri atmaya çalıştı yine atamadı. Yani bu bol kar faciası bu salaklık değil. ...2022 lan... ...oy şey izleyelim mi lan... ...dün gördüm izlemedim bak... ...2022'de... ...MMA vesaire knockoutları... ...ama böyle... Sadece profesyoneller değil ha. He. Her yerden almışlar. Çok eğlencelidir o video. Bas siktir oğlu. Yok lan maç ya spor bir şey olmaz o. Da. Dur bakarız ona şimdi şunu bir izleyelim. What <laughs> the <laughs> <laughs>

Thankfully, it was a fire that was quickly extinguished thanks to the swift and courageous response of the Atlanta Fire işte. Department. And once the area was secure, investigators from a number of different agencies began to. <laughs> Çok güzel araba vardı. Şeyi izlediniz mi lan? Ambulansın önünü kesen hıyarı, sağa sol sağa sol yapan ne kafayla yaptı acaba mesela o adamın ben gerçekten tutuklanıp yakalanıp hani ne yapmaya çalıştığını neye ne nasıl ceza vereceğini aman ne cevap vereceğini çok merak ediyorum. 800 TL ceza vermişler ehliyetini de almışlardır değil mi? Almışlar yani bir zahmet. Amına koyayım. Çocuğun pantolonu çıkmış altından. Baba girse artık sal boş ver. Üff, tam hasar verecek köşe. Geçici mi almışlar? Nasıl bir geçicilik o? hala devam ediyor bir de. Arkadan yasladılar. O, ona da bindirdiler. Geçen gün benim yaptığım kaza, kaza da bu kafaydı işte böyle yani biraz buna benziyordu. Kaza dedim şey geri geri vurdu. <laughs> Abi Allah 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 Allah. GTA'daki kafa önde kaldı galiba. Nasıl oluyor ya? presented ben bir şey daha gördüm ya Instagram'da. Bir şey söyleyeceğim. UFC alanındaki bir organizasyon bu tokat turnuvasını yapmaya mı başlamış? Ben öyle bir şey gördüm UFC'nin Instagram'ında. Mümkün mü böyle bir şey? That arrived on time in Pennsylvania but may end up getting it The reason is because the envelopes they're in, the balance that are in, they don't have date handwritten But there is a federal Ya bizde daha epikleri var. Bunların kaz bunların kazaları da sinek ya. Oo. Dur bak şimdi bekle ben size videonun kralı.